Vücudunuzun her yerinde ağrı mı hissediyorsunuz? Sabahları dayak yemiş gibi uyanıyorsunuz. Sürekli yorgun, halsiz ve enerjiniz düşük mü hissediyorsunuz? Gün içinde hareket ettikçe ağrılarınız vücudunuzun farklı bölgelerine mi yayılıyor? Bu belirtiler vücudunuzdaki toksinlerin birikmesiyle ilgili olabilir. Fonksiyonel ve bütüncül tıpta bu tür yaygın ağrılar için detoks tedavisi uygulanabilir. Bu tedavi glutatyon, ozon terapi, alfa lipoik asit gibi bileşenlerle zenginleştirilmiş serumlar aracılığıyla vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlar. Tedavi genellikle 5 hafta sürer ve haftada 2 kez damardan uygulanan serumlarla vücudunuzun her bölgesine ulaşarak toksinleri temizler. Detoks tedavisi vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı olabilir. Bu sayede ağrılarınızda azalma ve enerji seviyenizde iyileşme fark edebilirsiniz. Tedavi sonrası uyku düzeninizde ve genel sağlık durumunuzda olumlu değişiklikler yaşanabilir. Bu tür bir tedavi kişisel ihtiyaçlarınıza göre planlanır ve uzman desteğiyle uygulanmalıdır.